Var mı böyle bir şey? DLR'a hazırlanmam gerekiyordu. Hazırlandım. Bu yüzden çok çalışkan olduğumu söyleyebilirim. Sağ ol, teşekkür ederiz. Bir de hazırlanmadan girseydin. Sonra RMS'te. Hı? Değil mi? Değil mi? MİK'te çuvalladığında ondan sonra Allah Allah. Nasıl oldu da DLR'dan çok basit demişlerdi. Niye kaldım ki ben? Hayır, bir de çayın taşıyla çayın kuşunu vurmaya kalkıyorsunuz kardeşim. Zaten pilot olmak ya da pilot, daha pilot olmak da değil ha. Pilot adayı, daha doğrusu pilotaj öğrencisi, akademide öğrenci olmak için başvuruyorsun sen firmaya. Diyorsun ki ben DLR'a çalıştım, demek ki çok çalışkanım. Çok teşekkür ederiz, sağ ol. Alın arkadaşı. Nereye? Kapının önüne.